Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı aklınızdaki kişiyle aranızda çok sıcak duygularla bir ilişki başladı. İşte güzel aşk sözcükleri, bir anda işte tutku, aşk, çekim ama birkaç görüştünüz ama şu an böyle bir sessizlik var. İlk başlardaki sıcaklık ya da duygu yoğunluğunu hissetmiyorsunuz. Acaba ilişki bitti mi, olmadı mı, gerçek değil miydi, ne olacak bu belirsizlik diye düşünüyor olabilirsiniz. Ee, bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Bu video size uyuyorsa kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. E, uymuyorsa yine kanala abone olun. E, bu sefer etkileşim olmaması için videoyu geçebilirsiniz. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Evet arkadaşlar, şimdi aslında ilk başlardaki belki bir çekimle, bir duyguyla, bir hoşlanmayla söylenmiş aşk sözleriydi. Ama geçmişte yaşanılan ayrılık, yalan, dolan, ihanet, haksızlıkla karşılaşmış olabilir karşı taraf. Çünkü tekrar terk edilmek ya da aldatılmak ya da e, ayrılık korkusu var, endişeli, kaygılı bağlanma yaşadığını görüyorum. Halbuki daha da güçlenmiş e, duyguları ve bir kaçış var. Aslında sizi çok merak ediyor, çok özlüyor, çok düşünüyor diyebilirim. E, yeni gelişmeler olacak, yeni kıvılcımlar diyor. Yolunuz bir, bu sevgi güçlenir. Karşılıklı ikinizin de duyguları var. Ama bir e, bağlanma korkusu, ciddi ilişki korkusu olabilir. Yine e, mutsuzluk yaşama, böyle bir e, karmaşa içinde e, duyguları şu an. Kafa karışıklığı var. Fakat yakında bu karışıklık gidecek. Birbirlerinize güven verip e, çok doğal, gerçek hislerinizi yansıttığınızda, o güveni verdiğinizde e, çok da güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Ayrılık, duraksama görmüyorum. Sadece şu an bence ilişki e, güzel bir evrilmeye gidiyor. E, birbirinize gerçek ve dürüst duygularınıza yaklaşıp güven verdiğinizde e, çok daha ilişki e, oturacak ve e, o ilk başlardaki duygulardan daha da yoğun duygular yaşayacaksınız diyebilirim. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Beğenmediyseniz geçebilirsiniz ya da size uymuyorsa. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ben Ayşegül. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Aşkla kalın, hoşça kalın.